Ey yo. Karabük'ten parlayan flow gına.
Kendim duysam ne hissederim diye düşüneceğim şarkıları yazmaya o zaman başlamıştım. 2008 yılının sonunda Mertel kasetçiliği yazma fikri bana geldi. Nasıl geldi? Rap gerçekten haddinden fazla çok şey anlatıyor. Bir şarkı bunu ifade edebiliyorsa, bunun içinde ben de varsam o şarkının, ne kadar güzel bir şey bu. Benim kaçmaya çalıştığım, sevmediğim ya da yüzleşmekten korktuğum her şeyi Kayra söylüyordu çünkü yani o kitaptaki. Ben de o yüzden Kayra oldum. <laughs> Müzikten kazandığı parayı öven bir müzik anlayışını ben anlayamıyorum, idrak edemiyorum. Bu devir benim devrim hiç değil. Kayboluyorum, eriyorum bu devrin içerisinde. Laflar, söylemler, hiçbiri benimle alakalı değil. Korkuyorum yani, gerçekten inanılmaz ürküyorum bazen.
İyice dinle, güzel bir dinle, görmedin sen, olmadın sen, görmedin sen.
Yaptığım şarkılar arasında benim için en kıymetli olan Kafamda Cehennem.
Kafamda herkes, kafamda her yer, her yer cehennem.
Çarşıda da pazarda da her ne cehennemin dibindeyseniz teker teker bulacağım lan sizi. Seni üzeceğim kardeş, seni üzeceğim. Ben Kayra. Rap yapıyorum. Anlatılacak bir sürü hikaye var. Ve Hakan şimdi ne yapar? Maaşı kaç lira? 2010 kışında hala garip dünya.